Ya devlet başa ya kuzgun leşe dünyası yaşadığım asır. Yeni güç dengelerinin kurulduğu, dünya haritasının yeniden çizildiği bir devir. Milli Eğitim Bakanlığımızın yeni yürürlüğe koyduğu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli çerçevesinde çocuklarımızın, gençlerimizin kalıcı öğrenmelerini sağlamak amacıyla böyle bir proje başlattık. Bu projede sadece Sultan ikinci. Abdülhamit yok, Metehan'dan Mustafa Kemal Atatürk'e kadar olan birçok Türk büyüğümüzün kostümleri var. Konu sırası geldiğinde bu kostümleri giyerek derse giriyoruz. Çok büyük ilgileri arttı, derse katılım arttı, uyuklamalar geçti. Hatta öğrencilerimizden işte hayat boyu unutmayacaklarına dair tepkiler de aldık. Kalıcı öğrenmeyi bu şekilde gerçekleştirdik. Sonrakinde Alparslan'ı yapacağız, Sultan Alparslan. Sultan Alparslan derse girip dokuzuncu sınıflara Sultan Alparslan'ı işleyeceğiz inşallah.